O hayal
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben buradayım. Yani ilk video olduğu için şimdilik böyle. <laughs> Böyle. Ama sonraki videolarda kedimi, köpeğimi çekeceğim. Ama eğer isterseniz çekebilirim. Eğer istiyorsanız abone olmayı da unutmayın tabi. Yani arada böyle challenge'lar yapacağız. Kedi köpek challenge'ı da yapacağız. Yani o böyle dostlarımız var yani böyle küçük kedi hayvanlarımız oluyor yani böyle kedi köpek hayvanlarımız oluyor ya. Oluyor ya. İşte onları da çekeceğim arada. Ve yani şimdilik bunu görüyor olabilirsiniz. Olabilirsiniz. Ama yani sonraki videolarda ilk video olduğu için böyle geçiyor. Yani o yüzden öbür videolarda yani arada challenge olduğu zaman arada beni görebilirsiniz. Ama challenge sadece challenge ya da çok nadir olabilir. Yani o yüzden böyle ilk video olduğu için yani gece de oldu şimdi. O yüzden ben sizin için çekiyorum. Ve yeni olduğu için kanalım, o yüzden birazcık alışmam lazım. Ve çok heyecanlıyım. Sizi de tanımak için heyecanlıyım. Yani okula gittiğinizi biliyorum. Herkes de okula gidiyor. Yani bu çocuklar için geçiyor. Ve ben de çocuk olduğum için aranızda çocuk takipçiler de olacak. O yüzden çocuk takipçilere şimdiden iyi dersler demek isterim. Yani okula gidince genellikle ne ders yaparsınız? Yani ben genellikle şey dersi yapıyorum. Matematik ya da hayat bilgisi. Bilgisi bir saniye.